Haydi elleri göreyim elleri. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana, anasının avradını. Ulan kim beddua ettiyse sağlam Müslümanmış arkadaşlar. Az kalsın ölüyorduk ama sıkıntı yok. Bizi öldürmeyenler derbe güç verir diyerekten yapıştırdık gidiyor. Ulan zaten sen de sabahtan beri şurada yatıyorsun. Kalksana ya. Ah bir de miyav ediyor oğlum, bunun kadar rahat olan yok. Muhtarın arabasını aldım, tarlaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Muhtar paket Dacia Duster. Arabam arabam.
Arabam.
Harbiden de arabam Dacia diyerekten saplaya saplaya gidiyoruz. Malum kış geldi arkadaşlar. Biz de jetçiliğe son gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi tarlada bizim Scania var. Arkasında da ağzına kadar portakalımızı yükledik. Lan telefon çalıyor, bakayım kim arıyor. Aa lan bizim muhtar arıyor. İyi insan iyi lafın üstüne ararmış. Efendim muhtar. Lan gerizekalı nerede kaldın? Sabahtan beri seni bekliyorum. Ya insan bir düzgün konuşur. Sen nasıl muhtarsın? Geliyorum, yoldayım muhtarım. Hadi oğlum biraz hızlı ol ya. Portakallar bekliyor. Tamam muhtar, patlama geliyorum, kapat. Allah'ım ya Rabbim, adam da sürekli beni arıyor. Hadi hadi hadi. Abim yani gitmiyor ki araba, 1 iş mi 1.5 mi multi mi mutlu mu o bile belli değil. Böyle bir yanlıya yanlıya gidiyoruz arkadaşlar. Dacia olmasına rağmen dert var gelir geçer. Onun avradını ne dert geliyor ne geçiyor. La kalk lan sen de hala orada pis pis gibi uyuyorsun ya. Bir hafta sana. Vur vur kader bir daha, öldürmeyen her darbe güç verir bana. Uzun süredir tırla jet videolara gelmiyordu arkadaşlar. Bugün tarladan tırla çıkacağız. Hakkını vere vere yapıştıra yapıştıra gideceğiz. Her zaman ne diyorduk? Jettir baba ha. Ulan ölsek kedinin umurunda değil arkadaşlar. Şöyle yine güzelce makaslarımızı atalım. Saplaya saplaya gidelim. Muhtar da kedisini bayağı bir seviyor arkadaşlar. İnşallah kediye bir şey olmaz. Gerçi biraz önce Allah belamızı verdi ama muhtar kediyi düşünüyor arkadaşlar. Sonunda başardık. Köy evine de geldik. Şöyle güzelce bir portakallarımızı yükleyeceğiz. Ondan sonra her zamanki yaptığımız jete kalkacağız abi. Yapıştırıp gideceğiz. Ağlam bizim muhtar da burada bekliyor. Ha gerizekalı hadi gel, sabahtan seni bekliyorum. Geldik be adam, patlama geldik. Allah senin belanı versin. Nerede kaldın? Ya bela okuma be adam, patlama geldik işte. Lan oğlum müşteriler bizi bekliyor. Bir an önce portakallar göç. Tamam muhtar tamam, neydin ki ya Allah'ım yarabbim. Anahtarlar nerede? Tarlada bizim kızdan al. Tamam muhtar sıkıntı yok, koş lan koş. Oğlum bu ne böyle lan, ağzına kadar yüklemişler. Yani arkadaşlar benim gibi usta şoför olunca böyle oluyor abi. Gördüğünüz üzere havale paket. Arkada da ne yazıyor? Unut diyordun ya. Unuttum işte. Şöyle yine bir dorsemizi kontrol edelim arkadaşlar. Aydın bismillah. Oğlum bu ne kadar yüksek lan böyle arkadaşlar. Çık çık. Oo, şuna bak be, turuncu turuncu portakallar burada. Portakalı soyamadım, tadına doyamadım. Ey maşallah hey, bir maşallah yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir yavaştan aşağı inelim. Şöyle bir spanzetlerimizi falan kontrol edelim arkadaşlar. Ondan sonra yukarıdan kasalar falan düşmesin. Ulan o değil de biz bu yükü nasıl taşıyacağız ya? Şuna bak. Gerçi arkadaşlar bize koyar mı koymaz. Neden kardeşim? Çünkü biz hayat yükünü taşıyoruz.
Ay merhabalar. Merhabalar hanımefendi. Muhtarın kızı siz misiniz? Ay evet, buyurun tırın anahtarı. Teşekkür ederim hanımefendi. Yalnız bir şey söyleyeceğim ya. Anneniz arı mı? Bal gibi bir kız yapmış da. Ne oluyor lan, ağzına sıçtı. Lan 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 lan, bin lira bin sıkıyor, Allah kahretmesin seni. Ulan bir muhtarın kızına yürüyek dedik arkadaşlar. Az kalsın vuruluyorduk kardeşim. Şöyle bir kontağı açalım. Vites boşta. Haydi bismillah marşımızı yapacağız. Haydi bakalım ya Allah bismillah diyerekten arkadaşlar şöyle güzelce bir tarladan çıkacağız. Şunun gelişe bak ya, dosta güven düşmana korku, jet jet. Bize jet, aleme dert. Şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde inşallah tarladan çıkacağız. Ne de olsa Scania kardeşim, tam bir saplamacı makinesi. Bak şuna bak bak, tampon sürte sürte geliyor. Her zaman ne diyorduk? Sürtmezse sıkıntı, jettir baba. Bir maşallah yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizler için her zaman en iyisini, en güzelini yapmaya çalışıyorum. Pek fazla bağıramıyorum, kusura bakmayın. Ulan bir hasta olduk, hala iyileşemedik. Bu nedir böyle ya? Malum arkadaşlar uzun süredir de jet piyasasında değiliz. Demişler ki öldü. Şimdi desinler Oğuzhan Kaplan jet geri döndü yere. Ey maşallah arkadaş, şöyle güzel gibi. Kardeşim arkadan mandalina portakal bir şey al dedik arkadaşlar. Bunu da soyalım, karnımızı doyuralım kardeşim, yavaş yavaş yavaş. Ondan sonra akşam haberlere çıkarım bak. Mandalina soyarken kaza yaptı diye. Bu da arkadaşlar hiç hoş olmaz kardeşim. Şöyle bir dikkatli dikkatli gidelim. Size de mandalina vereceğim şimdi. Neden kardeşim? Bu kanalda çünkü ben ne yiyorsam hep birlikte yiyoruz arkadaşlar. Açın bakalım, sizin de bu ağzınıza vereyim abi. Açtım mı ağzını? Açıyorum. Nerede lan senin ağzın? Ağzını bulamadım. Lan nerede ağzı? Ağız bakayım bakayım. Heh, burada. Ye arkadaşlar ye. Ye kardeşim ye. A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G. Hepsi var. Dertlere deva, hastalıklara şifa. Bir haftadır yiyordum, Allah'a şükür iyileşmedim arkadaşlar. Allah Allah. Harbiden de ibreyi sona dayadık. Sol şeritten aka aka gidiyor. Toz değil, portakaldır baba. Hep sen mi ağladın, hep sen mi güldün? Ben de gülemedim yalan dünyada. Harbiden de yalan dünya arkadaşlar. Onun için mandalina yemeye devam kardeşim. Yapacak bir şey yok yani. Bak siz sırf mandalinayı güzel evinizde yiyin diye, portakalı yiyin diye ben jete kalktım gidiyorum arkadaşlar. Ben daha ne yapayım? Bak bak makaslar da geliyor bak. Bak şuradan girer miyiz abi? Gireriz tabi oğlum, girmez olur muyuz? Lan o kadar mandalina portakal jetine kalktık arkadaşlar. Bakalım arkadakiler duruyor mu? Duruyor tabi, duruyor. Şuna bak. Vallahi şunun verdiği mutluluğu veremeyen insanlar var. Erkek adamın psikoloğa gitmeye ihtiyacı yok. İki jete kalksın, iki böyle dertli müzikle yol gitsin abi, yetiyor. Yani biz de böyleyiz arkadaşlar, ne yapalım yani. Jete gitmezsin be, ben neyim ki lan böyle. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Bas la bas. Bas.
Bas Allah'ın dediği olur. Sır la sır. Biraz önce dediğim gibi birazcık sesimde sıkıntı var arkadaşlar. Kusura bakmayın da oğlum ne makastı be. Vallahi arkadaşlar hakkını vere vere yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Ayağı titreyen gitsin evde çamaşır yıkasın baba bak. Bak görüyor musun? İbre sanda ha. Ayağını gazdan çekmek yok. Yapıştıra yapıştıra gideceksin ha. Tabi arkadaşlar biz bunların hepsini onunu avradını onunu avradını oğlum kamu spotu veriyordum. Pezevenge bak pezevenge önüme kırıyor ya. Önüme kırıyor ya. Ne yapıyorsun ya? Usta şoförlüğümüz sayesinde güzel bir şekilde topladık. Tam kamu spotu veriyordum. Biz bunların hepsini oyunda yapıyoruz. Gerçek hayatta böyle işler yapmayın diye. Allah belamızı verdi arkadaşlar. Gerçekten yapmayın yani. Ölebilirsiniz, benden size tavsiye. Ulan ne gidiyor ya? Harbiden de arkadaşlar vallahi baya güzel ve süper gidiyor. Lan şu sesim bir düzelse var ya arkadaşlar. Eskisi gibi tekrardan <coughs> Şuna baksana. 85 yaşındaki İsmail abi gibi oldum ya. Küt küt öksürüyorum ya. Vallahi kardeşim yaşlandık ya. Allah Allah kardeşim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar jetçiliği bugün hasta olduğumuz için normal şartlarda yaptık. İnşallah hastalığımız iyileşince, düzelince daha güzel bir şekilde jet paket yapacağız. Siz rahat olun. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Modlar demeye geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Yine Discord sunucumuzda modlarında indirme linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin, hasta olmayın yani. Havalar soğuk kardeşim, benden size tavsiye. Ama insanlar kadar soğuk değil.